Aşağıdaki birim kareli zemine çizilmiş şekillere göre aşağıdaki boşlukları doldurunuz. Birinci şeklin taban uzunluğu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 birimdir. Yüksekliği 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 birim. Alan ise taban çarpı yükseklik bölü 2'den, yani 70 bölü 2'den 35 birim karedir. İkinci şeklimize bakalım. Taban uzunluğu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 birim. Yükseklik 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 birim. Alan ise 9 çarpı 10, 90 bölü 2'den 45 birim kare.